4 level oldum şu anda. Videoyu bu Mercenary abimle savaşarak bitirmek istiyorum. Kendisi 5 level, ben 4 level'ım. Aramızdaki fark sadece 1 level. Yani bir level farkın üstesinden gelebilirim diye düşünüyorum. Yani bir mızrak buldum kendime, o mızrakla onunla savaşmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Hemen evet abi şeyle dalarak başlayayım da. Evet, iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
Hadi bakalım. O başlangıçtaki sıçmasaydım ya arkadaş, o nereden geldi şimdi? İndirir valla, evet. Hadi yes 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 yes. Bir level'dan sadece bir level ama canı falan gitmiyor yani herifin. Yani bir de canı gitmiyor oğlum. Benim saldırımın ortasındayken şey yaparsan hoşuma gitmiyor muhabbet. Aman hadi oğlum. Aman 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 aman. Can mı tamlıyorum ben ya? Böyleyken daha fazla damage vuruyoruz tabii ki. Parry yaptığımız zaman. Eyvah eyvah. Ulan şerefsiz. Hayır. Yes. Acaba değiştirsem mi ya? Kılıca mı geçsem ya? Hayır. Aman ha. Hiç damage vurmuyorum ki anasını satayım herife. Aman diyeyim. Aman yapma böyle bir şey. Aman. Güzel. İşte şunu yapmasından gıcık oluyorum. Saldırının ortasında ben saldırırken şeyi geçmesine gıcık oluyorum yani. Ata. Hadi be. Yavşak orospu çocuğu. Sikeceğim seni götünden, bekle. Geliyorum. 5 level falan olmama gerek yok. Seni 4 level ki alacağım yavşak herif. İşte beni şimdi sinirlendirdin. O son yaptığını bildiğim hileydi yani. Benim saldırımın ortasında bir anda çatıp dalanak ne oluyor ya? Nasıl bölüyorsun sen benim saldırımı ya? Ben sana vuruyorum orada. Dürtüyorum seni yanımıza. Kılıçla geliyorum sana, bekle. Seni 4 level alacağım oğlum, bekle. Hadi bakayım gel tekrar. Aman bak benim saldırımın ortasında yapma şu boku. Yavşak herif ya. Lan oğlum benim saldırımın ortasındayken saldırma diyorum sana. Aman aman. Lan dur.
Ne oluyor? Lan! Oğlum duracağım mı? Amma çok saldırı yaptın anasını satayım ya. Hayır aman. You're done bitch, you're mine. Benimsin sürtük, benimsin. La oğlum. Ha? Aman deyim aman. Bitti bitti bu iş bitti. Uzatma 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 bitti. Bitti bitti. Yes. Ödülümü ver. Arena invitation. Arena davetiyesi. Zırh verdi ama 5 level olmam lazım tabi. They just want cruelty.